2018 verilerini yayınladı. Buna göre 2018 yılında Türk toplumunda siyasal kutuplaşma oranı düştü. Türkiye'nin en önemli sorunuysa işsizlik olarak belirlendi.
Türkiye'de siyasal kutuplaşma azaldı. Kutuplaşma oranı 2017'de %52 iken 2018'de %38'e düştü. Bu veriler Kadir Has Üniversitesi'nin 2018 Türkiye Sosyal Siyasal Eğilimler Araştırması'ndan. Araştırma 22 Aralık 4 Ocak tarihleri arasında 26 ilde yapıldı. Araştırmaya göre Türk halkının en büyük sorunu işsizlik olarak belirlendi. İkinci sırada hayat pahalılığı var. 2017 yılında ise en büyük sorunları terör ve FETÖ'ydü.
Bu seneki araştırmanın belki de en önemli yanı geçen yıldan bu yana ekonomideki değişimlerin etkisini gözlemlememiz oldu. Orada bir ekonomik anlamda ciddi bir Türkiye'nin en önemli sorunu ne diye sorduğumuzda bunun birinci sırada, ilk üç sırada aslında ekonomiyle ilgili konular olduğunu, birinci sırada işsizlik olduğunu görüyoruz.
Araştırmaya katılanlara Türkiye için hangi ülkeler tehdit oluşturuyor sorusu da yöneltildi. Buna göre Amerika Birleşik Devletleri %81,9'la en büyük tehdit olarak görülüyor. Geçen yıla göre %17'lik bir artış var. Ankette yerel seçimlerle ilgili verilere de yer verildi. Üç büyük şehrin en büyük sorunu seçmenlere soruldu. İstanbul'un en önemli sorunu olarak trafik yoğunluğu, Ankara ve İzmir'in ise altyapı problemleri gösterildi. Yapılan araştırma sonucu Türk toplumunun %75'inin hiç kitap okumadığı, %70'inin ise televizyon başından ayrılmadığı ortaya çıktı.
Amerika